Uslubun nasiha e, diye bir başlık almış yüz on dokuzda. Nasihatın üslubu olmalı. Diyor ki işte aşağıda, bil ki e, devlet başkanına olan üslupla arkadaşına olan üslup, annene olan üslupla babana olan üslup, bunların hepsinin birbirinden farkı vardır. Bu üslubu iyi koruyacaksın. Herkese uygun bir üslubu geliştireceksin. Eğer geliştirirsen o halde bu hususta e, hiç daralmazsın ve Allah için konuşursun. İbnül Cevzi'nin yine halifelerden birisine bir sözü var. Ya emirel muminin in tekellemtu khiftu minke. Yani konuşsam senden korkuyorum. Bir şey yaparsın bana. Şimdi üsluba girecek ki üsluba dikkat edin burada. Ee, konuşursam senden bana bir zarar gelir diye korkuyorum. Ve in sekettu khiftu aleyke. Sussam başına iş gelecek diye korkuyorum. Konuşsam başıma iş gelecek diye korkuyorum. Konuş, sussam senin başına bir şey kötülük gelecek diye korkuyorum. Fe ene ukaddimu havfi aleyke li muhabbeti leke ala havfi minke. Ben senden korkuyorum diye, sana olan muhabbetimden, sen, senden korkuyorum diye susmayı tercih etmedim. Susmayı öne aldım. Seni koruma adına senin başına bir şey gelmesin diye sana bu nasihatı yapıyorum. Dolayısıyla ene ukaddimu havfi aleyke, sana olan endişelerimi öne aldım. O zaman konuşacağım, sana nasihat edeceğim. Deyince tabii karşı tarafında kalbi yumuşuyor. İfade güzel aslında. Seni üzmek istemiyorum konuşarak. Sen, e, sana, seni e, kızdırmak istemiyorum konuşarak. Ama eğer konuşmazsam sen zarar göreceksin. Diyerek böyle bir ortamı ne yapıyor? Yumuşatıyor.
Alalıyım.
Evet. Güzel bir ortam oluşturuyor yani. <coughs> Evet. Peki efendim. Burada o da demiş ki fema eczele hâzan nusha. Şu nasihatin e, e, güzelliğine bakın. Ve ma edekkat tabira fihi. Şu nasihatteki e, inceliğe bakınız. Ve ma adebehu ve evfahu diye devam ediyor efendim. Evet. Sultan Melikşah'la ilgili bir şey anlatmış. Birinci dipnotta. Ve alem enne men nasahake fakat ahabbeke. Yukarıdaki metin onun dipnotunda. Demiş ki dikkat et, bil ki sana nasihat eden mutlaka seni seviyordur. Mutlaka. Seni sevmese nasihat etmez. Çünkü kötü yolda gitsin de ya bu dünyada ya öbür tarafta Allah versin belasını diye düşünür adam. Ama gelip nasihat ediyorsa demek ki o seni seviyor. Yani basit bir mantıkla düşündüğünüz zaman. Onun birinci dipnotunda Sultan Melikşah'la ilgili bir şey almış. Ee, oraya bakarsınız. Ee, efendim Ve men daheneke fakat gashşeke. Seni yağlayan adam nedir? Seni aldatıyordur. Ve men lem yakbel nasihateke feleyse bi ahin leke. Seni nasihat ettiğinde senin nasihatine hadi git başımdan ya diyen, seni dinlemeyen adam senin kardeşin değildir. Ondan uzak duracaksın. Kale Ömer ibnül Hattab radıyallahu anh, Ömer ibnül Hattab buyurdular ki la hayra fi kavmin leysu binasihin ve la hayra fi kavmin la yuhibbunen nasihin. Bir toplulukta hayır yoktur. Eğer onların arasında nasihat edenler yoksa, bir toplulukta yine hayır yoktu, yoktur. Eğer onlar nasihatçileri sevmiyorsa. Nasihat edenlerden nefret eden adamlardan uzak duracaksın. Ya bu adam yine mi bize nasihat ediyor diyorsa o topluluktan hayır gelmez. Nasihat dediğimiz şey Allah Teala'ya karşı nasihat samimi olmaktır. Ona karşı ihlaslı olmaktır. En ta'budallâhe ke enneke terahu. Hep diyoruz ya, ihsan makamını yaşamak için vur havur kolay değil tabii ki. Ama vur havur çalışmaktır. Nice insanlar var bu yolları böyle kat ettiler. Aileden, yardan, yarandan, candan, canandan geçtiler. Allah Azze ve Celle'yi görür gibi ibadet etme şuuruna ermek için. O kadar uğraştılar ki belki bir kısmı bu yolda öldüler. Belki elde edemediler ama bu yolda öldüler. Onun için burada e, nasihat eden adamlar e, Allah Teala'ya karşı nasihat sahibi böyle oluruz. Samimi olmak, Resulullah'ın sünnetine sıkı sıkıya sarılmak. Bunlar nasihat sahibi olmak demektir. Bir kavmin içinde bunlar yok ya da bunlar var ama onlar sevilmiyorsa o kavimden hayır gelmez demektir efendim.